Hepinize, hepinize merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diziler ikinci videosu, ikinci dersi geliyor. Bugün sizlerle birlikte aritmetik dizi ve özellikleri ne işleyeceğiz? Hadi bakalım, ilk olarak bununla başlayalım. Ardışık terimleri arasındaki farkın sabit olduğu dizilere aritmetik dizi denir. A N dizisinde N bütün her şeyin bakın elemanı, her n elemanı pozitif tam sayı için A ikiden A biri çıkartırsam, A üçten A ikiyi çıkartırsam, A dörtten A üçü çıkartırsam, A n artı birden A n'i çıkartırsam sonuç hep D çıkar. Yani aralarındaki fark sabittir. Ardışık terimler arasındaki fark. Buna ben aritmetik dizi diyorum. D sayısına da aritmetik dizinin ortak farkı denir. İlk terimi A bir ve ortak fark D olan bir A N aritmetik dizisinin genel terimi ise A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı D formülü ile bulunur diyebiliriz. Devam edecek olursak bakalım değerli arkadaşlar. Evet. Bir aritmetik dizinin K'nıncı terimi A K, P'ninci terimi A P olmak üzere. Bu dizinin ortak farkı nasıl bulunur? D eşittir A K eksi A P bölü K eksi P formülü ile bulunur. Evet. Sonlu bir aritmetik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimlerin toplamı birbirine eşit. Bakın birbirine eşittir. Lütfen yıldız atın. Yıldız, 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 yıldızlayın. Sonlu bir aritmetik dizide baştan, bakın baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimlerin toplamı birbirine eşittir. Bu da çok önemli. Yani mesela A bir ile A n'in, A iki ile A n eksi birin, A üç ile A n eksi ikinin toplamı birbirine eşit diyebiliriz. Not: bir aritmetik dizide X, Y, Z ve T eğer pozitif tam sayıysa X ile Y'nin toplamı Z ile T'nin toplamına eşitse A X artı A Y de A Z artı A T'ye eşit olur.
Evet. Bakalım şurada da var konu anlatımımız. Bir aritmetik dizide her terim kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalaması eşit. Burada K P'den küçükse eğer A P eşittir A P artı K artı P eksi K bölü iki ile, yani aritmetik ortam ile bulunur. Aritmetik dizi ve özellikleri üç. Bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı. Ortak farkı D olan bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı S N ile gösterilirse S N nedir? S N, n bölü iki A bir artı A N olur. Bu eşitlikte A N yerine A bir artı n eksi bir çarpı D yazılırsa eşitliği elde edilir. Yani S N eşittir n bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı D formülü elde edilir. Evet, devam ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, aritmetik diziyi de bu şekilde bitirmiş olduk. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aritmetik dizi konu anlatımını yapmış olduk. Bir dahaki dersimize kadar kanala abone olmayı, bakın kanala abone ol ve like ve like at arkadaşım. Bir dahaki dersimize kadar hoşça kal.